Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Sırbistan'ı gezmeye başladık şu anda. Arkadaşlarımla beraber. Size şöyle sokakları göstereyim. Bloklarda insanlarla alakalı çok kaba olduğu söyleniyor. Biz şu ana kadar kaba bir duruma denk gelmedik. Her şey güzel gidiyor. Şimdi kaldığımız apartmandan çıktık. Yemek yiyecek bir yer arıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda kahvaltı yapmak için bir mekana geldik. Şöyle mekanı göstereyim ben size. Şöyle menüden seçtik. Şu Sırbistan'ın ünlü kahvaltı menüsüymüş. Burada domuz var ama domuzu biftekle değiştirdik. Çok da pahalı gibi durmuyor. Bakalım. Değil mi arkadaşlar?
üç euroya falan denk geliyorsa gayet güzel yani.
Valla bakalım dayı. İnşallah güzel çıkar.
Yiyelim. Yedikten sonra
Evet.
Evet arkadaşlar, yemekler geldi ama biz kahvaltı söylemiştik biliyorsunuz. Ama kahvaltıyı beğenmedik. Bir şeye benzemiyor. Normalde bu domuz oluyordu ama domuzu değiştirdik. Steak istedik ama steak de gelmedi. Şimdi buradan kalkıp kahvaltı yapmak için başka bir yere gideceğiz. Böyle şeyler oluyor. Sonuçta bilmediğimiz bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar, Sırbistan gezimiz devam ediyor. Şu anda Aziz Sava Katedrali'ne geldik. Katedral gerçekten çok güzel. Değil mi Batuhan?
Aynen dayı.
Katedral güzel. Katedral bin beş yüz doksan dört tarihinde yapılmış. Selim Paşa yakmış değil mi?
Aynen öyle.
Şurada bir information board var.
Yıkıl, yıkılmış mı? Öyle bir muhabbet yok.
He. Avrupa'nın en büyük katedrali.
Evet.
Bizim çocuklar da fotoğraf çekilmeye çalışıyorlar şu anda. Biz çekildik.
Şurada bir çevreye al böyle. Bak.
Şöyle çevreyi alalım.
Şurada galiba dayı şu şeyi galiba.
Ne?
Şurası. Dernek galiba orası.
Hayır.
Yatılı Kur'an.
Bu Aziz Sava'daki e, papaz kalıyor orada.
Değil mi? Şey.
Lojman dedikleri işte.
Lojman, lojman aynen. Lojman.
Şöyle diğer tarafları da gösterelim. İnsanları gerçekten çok güzel buranın.
Güzel yani.
Güzel de ben çirkin demedim. <laughs> Güzel de yani bunu burada vurgulamayalım istersen.
Güzel kardeşim. Bakalım içine girebilecek miyiz?
İçi tadilatta ya, baksana.
Abi giriyor millet.
Giriyor da yani bir bölümüne girebiliyormuş internet okuduğu kadarıyla.
Tamam artık. Evet arkadaşlar, şimdi kilisenin içine gireceğiz. Aziz Sava'nın. Şöyle çok kasvetli büyük bir kilise. Zaten Avrupa'nın en büyük kilisesi. Bizim Ayasofya gibi aynı. İnsanlar ibadet ediyorlar burada, mum dikiyorlar. Evet arkadaşlar. Burada duralım. Aziz Sava seyahatimizin sonuna geldik. Evet arkadaşlar, seyahatimiz devam ediyor. Şimdi bir mekana geldik Belgrad'da. Kahve içmek için. Akşam için rezervasyon yaptık. Kafe gerçekten çok güzel değil mi?
Arkadaşlar kesinlikle Belgrad turu yapın. Kesinlikle.
Harbiden çok güzel yani. Kendimi Las Vegas'ta falan hissettim yani şu anda.
Dayı kremayı soğuk getirmişler ve efsane. Normalde sıcak erir ya. Efsane gelmiş yani.
Keşke ben de böyle becerebilseydim.
Dayı ben hep aynı şeyleri söylüyorum, garip.
Aynen, farklı şeyler denemek güzel.
Lavazza bizim ülkede de var değil mi? Lavazza kahveleri.
Ben bu gece uyumayacağım. Mükemmel bu ya.
Ne yapacağım?
Çok mükemmel.
Double, aynen double güzel.
Ben şunlarına bayılıyorum.
Hmm.
Bu bizde ben buraları yiyemiyorum mesela buralarda. Türkiye'de.
Bir dakika. Bu ne? Canım gözümde.
Evet arkadaşlar. Şu anda börek almak için apartmandan çıktım. Şöyle sokakları geziyorum Belgrad'da.
Börekçimiz ileride. Burada da bir börekçi var ama şu anda açılmamış. Börekleri güzel. Sadece domuzlu yapıyorlar. Peynirliden hariç. Normal biften, inek etinden yapılmıyor. O biraz kötü oldu sadece. Evet. Börekçimize geldik.
Mora da se stavi. Na sir sve ide, sve što je sa sirom ide sir. Ko nije stavio?
I wanna the cheese one börek.
Sa sirom, with cheese. Okay, okay.
Yep.
Do you wanna this, this?
And this one, this one. I wanna the this one.
Sa ovu sa sirom.
And I wanna the six.
Šest.
The six.
Okay, okay.
Yep.
Šest komada.
Šest sa sirom.
Ima. Odlično. Stavi još jednu tu.
How you doing, sir?
I, I speak English very, uh, little, little.
Little bit, right? Okay.
You want to use, use something else? No.
No.
Okay.
Enough.
Okay. Tih šest i to je to. I speak English very well. Okay, okay.
Böreklerimiz hazırlanıyor şu anda.
Pa nemam pojma.
İnsanlar dediğimiz gibi çok cana yakınlar yani.
Snimam, snimam.
One right. Okay. altı yüz ruble tuttu. Videoyu burada kapatıyorum. Evet arkadaşlar, Sırbistan gezimiz devam ediyor. Şu anda Sırbistan'ın Belgrad'ın en ünlü caddesine geldik. Aziz Mihailova'ya. Hediyelik birkaç bir şey bakıyoruz şu anda. Hi missus. Ben iki tane magnetle iki tane anahtarlık bakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi rezervasyon yaptığımız restorana geldik. İçeri giriyoruz.
Burada geyik eti yapılıyor. Hi missus We have a reservation for tonight.
Okay, tell me your name for reservation.
Feyyaz. My name. Okay. Evet, şimdi menünün gelmesini bekliyoruz. Mekana
Arkaya atmış.
bakacak olursak burada Türkiye'ye göre lokantalar çok daha özenli değil mi arkadaşlar?
Evet yani.
Hani bu resmen özen yani, başka bir şey değil.
Yemek kültürü bizimki kadar olamaz. Ama restoranlara, restoranlara verdiği özellik
Aynen. Aynen özen. Burada insanlar yemeklerini yiyorlar. Bakalım menünün gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz geldi. Şöyle yemeğimizi görelim. Bunun adı neydi? H ile başlıyor da. Pijel Kavica mı? Öyle bir şey olması lazım. Biz çevapi'yi denemiştik daha önce. Farklı bir şey deneyelim dedik Tolga'yla.
yalnız bunda harbiden iyi oldu. Bu mükemmel yani.
Cüneyt geyik eti söyledi kendine. İsyanlarda şu anda kendisi.
Şöyle.
Bakın şöyle şuna.
Şu kadar tabağa yirmi euro.
Ama tabii bunun lezzetini birazdan göreceğiz.
Abi zengin adamın hali başka.
Zengin adamın hali bir başka tabii.
Bir tatsana, kameralara karşı bir tatsana Cüneyt.
Görüyoruz.
Dur dur bir fotoğraf çekilelim.
Şimdi bir şey diyeceğim. Dayı, geyik yediğinde boynuzlanıyor musun? Öyle bir sıkıntı oluyorsa yemesi.
<laughs>
Öyle şeyler problem yok.
Dayı şimdi ben bir adama söyleyeyim fotoğraf çekebilir miyiz diye. Evet arkadaşlar. Şu anda restorandan çıktık. Bir kafeye geldik. Şöyle göstereyim ben size kafeyi. Dün gelmeye çalışmıştık. Ama dolu olduğu için
Ben mi
gelememiştik yani.
Tekti değil mi?
Şu Sırbistan'ın yerel birası. Ondan içiyoruz. Şöyle size mekanı da göstereyim. Canlı müzik var. En güzeli de canlı müzik olması zaten. Şöyle. Aynadan belli oluyoruz zaten. Yalnız fotoğraf çektirelim. Garsona söyleyip de. Evet.